Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gel.
Hoppa! Dede hadi. Dede. Dede zıplayacağız. İki, bir. Neyse zıplamış gibi ya. Biraz geri git geri. Hadi.
Genç Sürdürülebilirlik Liderleriyle birlikte Uluslararası Çevrenin Genç Sözcüleri programı kapsamında yürütülen bir proje için e, Pako e, Sokak Hayvanları Sosyal Yaşam Kampüsü özelinde ama genel olarak belediyenin e, bünyesindeki bütün barınaklardaki e, hayvanların gıda ihtiyacını karşılamak üzere bir proje geliştirdik. Özellikle iki bin dört yılının sonunda çıkan yeni sokak hayvanları ile ilgili kanun belediyenin sorumluluklarını arttırıyordu ve dolayısıyla bu tür barınaklardaki hayvan sayısı da giderek artacak. E, hayvan sayısının artmasıyla beraber gıda ihtiyacı da artacak. Bu da aşılması gereken bir bariyer aslında. Çünkü bu işin bir ekonomik boyutu var, çevresel boyutu var, sosyal boyutu var. E, bizim gençler de sürdürülebilirlik odaklı yaklaştıkları için projeye, e, otellerin özellikle gıda atıklarının çok yüksek miktarda olduğu bilinen bir gerçek. Madem böyle boşa giden bir kaynak var, bu kaynağı barınaklardaki hayvanların gıda ihtiyacını karşılamak için niye kullanmayalım düşüncesinden hareketle bu projeyi geliştirdiler. Çok da güzel bir proje oldu çünkü model diyebileceğimiz bir yapısı var. Çünkü sadece oteller ve barınaklar değil, birçok sektörde bu döngüsel modellere ihtiyaç var. Daha önce boşa giden atıkların ekonomiye geri kazandırılması. Bu anlamda belediyenin iki bin yirmi beş yılı için dört yüz bin kilogram bu barınaklardaki hayvanların beslenmesi amacıyla mamaya ihtiyacı var. Bunun bir kısmını kendisi üretmeye çalışıyor ama bir kısmını da dışarıdan ihale yoluyla almak zorunda. Bu da nereden baksanız on beş on altı milyon liralık bir belediyenin bütçesini bu kaynağa ayırması anlamına geliyor. Bu bir network çağı, ağlarla her şey yürüyor. Dolayısıyla burada bir ağ oluşturuyoruz. Swiss Otel başta olmak üzere İzmir'in önemli büyük otelleri Bu ağa dahil olacak ve protokol imzalayacağız. Ve belediye günlük olarak o gıda atıklarını çöpe gitmeden, daha hazır gıdayken e, nefasetini, lez-, lezzetini kaybetmeden e, buraya taşıyacak ve buradaki üretim biriminde bunlar e, gıda mühendisleri ve veterinerlerin kontrolünde gerekli gıda katkıları da yapılmak suretiyle vitamin, e, mineral e, vesaire, protein, e, sağlıklı, güvenli ve taze gıdaya dönüşecek. Yani bu gerçekten e, rüya gibi bir şey ve zamanın ruhuna da çok uygun. Çünkü Türkiye'de bu tür, bu tür modeller artarsa döngüsel ekonomiyle e, yarıya yakın boşa giden kaynak yeniden ekonomiye kazandırılacak. O yüzden gençlerin bu projesi çok önemli. Türkiye'ye model olabilir. Bütün sektörler bundan ilham alarak benzer ağlar içerisinde atıklarını ekonomiye geri kazandırabilir. Bir simbiyotik ilişki kurabilir. E, bütün hayalimiz bu. Gençler de buna öncülük ediyorlar. E, çok mutluyuz.
Açıkçası projemizi e, sokak hayvanlarının ihtiyacı doğrultusunda e, oluşturmayı hedefledik. Günümüzde çok ciddi miktarlarda yiyecek çöpe gidiyor, özellikle turizm sektöründe. E, diğer taraftan da gerçekten şu anda barınaklarımızda ve diğer tarafta kalan sokak hayvanlarımızın çok ciddi şekilde mama ihtiyacı var. Biz de aslında bu iki sorunu birleştirerek tek bir çözüm odağı oluşturmayı hedefledik ve projemiz aslında bu şekilde ortaya çıktı.
Öncelikle otellerle bir işbirliği sağladıktan sonra e, bazı özel araçlar geliyor otellere. E, atık gıdaları alıp e, özel makinelerle onları işleyerek hayvanlar için güvenli ve sağlıklı mamalar oluşturuyoruz. Bu şekilde. Ve bu mamaları barınaklara, sokak hayvanlarına dağıtarak hem gıda israfını önleyip hem de hayvanlarımıza güvenli ve sağlıklı mamalar elde ediyoruz. E, veteriner hekimlerimizin bir e, protokolü var. Onlarla birlikte de daha çok otele e, ulaşmaya çalışıyoruz şu an. O şekilde.
Çoğu otel e, bu makinenin ve bu e, sürecin e, maliyetinden dolayı e, olumlu bakmayabiliyor bu işe. Aynı zamanda bazı otellerin şöyle bir kaygısı var: ya hani doğru kullanamazsak ya doğru bir şekilde ilerleyemezsek. E, bu e, durumda ortaya şu giriyor. E, bu makinelerin nasıl doğru kullanıldığını ve nasıl bu sürecin ilerleyeceğini anlatılan birer seminer vereceğiz ve böyle küçük çaplı bir eğitim tarzında olacak bu e, oteller için. Bu şekilde otellerin o nasıl yapacağız korkusunun önüne geçmeyi planlıyoruz.
E, otellerin de sizin de bildiğiniz üzere bu fazla atıkları e, çöpe boşaltmak için bir maliyet ödüyorlar. Yani biz hem otellerin bu atıklarından e, atıklarından kurtulmasına yardımcı olurken aynı zamanda bu çöple bu atıkları çöpe atmalarındaki kullanılan maliyeti de hem azaltıyoruz. Hem aynı zamanda bu atıkları da pet mamasına dönüştürüp hayvanlarımıza e, veriyoruz ve bu çok güzel bir şey.
Ee, biz e, yine kısaca bahsedeyim. E, otellerin atık yemeklerini alıyoruz ve buradaki e, şirketinin düzenlediği bir makineye koyuyoruz ve bunun içine tabii ki de ekstra olarak hayvanların gerektiği, hayvanların ihtiyaç duyduğu proteinler ve ayrıyetten bu otelden aldığımız atıklarda tabii ki de mesela işte ne diyeyim bazı işte meyveler olsun, sebzeler olsun, e, tatlılar olsun, bunlar özellikle ayrıştırılarak hayvanların için en sağlıklı, en e, iyi, en kalitede şekilde alınıyor, e, ayrıştırılıyor ve aynı zamanda burada da ekstra birkaç tane vitamin, hayvanların gereksinim duyduğu proteinler eklenip hayvanlara veriliyor.
Burası Sosyal Yaşam Kampüsü. Yeni e, yasaya göre de yani şu an zaten e, mevcut e, bulunan köpek sayımız e, beş yüz ama yeni çıkan yasa sebebiyle e, gittikçe artan e, ivmeyle e, popülasyonumuz artmakta. E, şu anda hani bu köpeklerimize burada hani İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak e, oradaki hani hayvanlarımıza da e, gıda temini sağlıyoruz. E, popülasyon hani standart bir sayıda olsa bir artış göstermese e, beklenen e, ham madde standart olur ama bizim zaten e, şu anda e, sürekli artan bir ivmeyle giden popülasyonumuz olduğu için yeterli gelmiyor ham madde kaynaklarımız. Hani biz sürekli e, arıyoruz, e, temin etmeye çalışıyoruz. Yine böyle birlik işbirlikleri halinde ama tabii ki de bu projeyle e, çok daha büyük katkı sağlayacak mama üretimimize ve hayvanların beslenmesine tabii ki.
Ee, bir gün bir mail geldi. Çok güzel bir projeydi. Ee, bu e, Pet Mama projesi diye bir mail, mail başlığı vardı ve bizleri çok heyecanlandırdı. Sürecin nasıl olduğunu öğrenmek için genç sürdürülebilirlik e, liderlerini otelimize davet ettik. Kendilerini dinledik ve e, gıdaların e, hayvanlar için mamaya dönüştürmesi projesi bizlerin genel müdürümüz başta olmak üzere çok dikkatini çekti. Ve bu projenin içerisinde bulunduğumuz için çok mutlu hissediyoruz kendimizi ve bir an önce projenin aktif hale gelmesini bekliyoruz. Bizlerden tam destek e, olmak üzere. Şu anda bir protokol aşaması var. Bu protokolde lansman yapılacak, personelimiz bir eğitimden geçecek. E, bu eğitimde biz zaten atıklarımızı çok güzel ayrıştırıyoruz ama bu projeye uygun şekilde yapabileceğimiz ek bir şey var mı? Onun üzerine konuşacağız ve e, en uygun şekilde de buraya e, gıdalarımızı ulaştıracağız. Daha önce atıklarımız yine belirli barınaklar aracılığıyla bizlerden alınmaktaydı ama zaman zaman bununla ilgili ufak aksaklıklar yaşanabiliyordu. Mutlaka e, belirli e, sürdürülebilir hedeflerimizle minimum e, gıda atığını hedefleyen bir oteliz. Fakat bu projeyle birlikte tam olarak amacımıza ulaşabileceğiz.
Abi şuradaki şeyi zıplatsak mı ya dedim. Yes Paolo. Zıpladı. Beni çek, ben zıpladım.